Güneşin Örgü Evi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Kolay iki şiş örgü modeli paylaşacağım. Modelimin ilmek sayısı 5, 5, 5 ilmek atacağız. Sonunda da 2 tane ilmeğimizi atalım. Lastiği yaptıktan sonra modeli kurmaya geçelim. Modelimin ön yüzündeyim ve birinci sırasındayım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sırasına gelen 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmeğimi düz ördüm. 1, 2, 3, 4, 5. 2 tane ilmek ters örüyorum. 1, 2. Bir ilmek örmeden alıyorum. 2 ilmek ters örüyorum. 1, 2. 5 ilmek düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve kenar ilmeğimiz. Modelimin arka yüzündeyim, tersindeyim, ikinci sırasındayım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sırasına gelen bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Modelimin üçüncü sırasında ön yüzdeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Modelimin üçüncü sırasındayım. İlmeklerimin yönünü değiştiriyorum. İç kısmından dışa doğru kesiyorum. Yani sağa doğru kesmiş oldum. Bir tane artırdım. Bir ilmek düz ördüm. Bir artırdım. İlmeklerimi sola doğru kesiyorum.
2 ilmek ters ördüm. Bir ilmek örmeden aldım. 2 ilmeğimi ters ördüm ve tekrar ilmeklerimin yönünü değiştiriyorum. İç kısmından sağa doğru kesme işlemi yapıyorum. Bir artırdım. Bir ilmek düz ördüm. Bir artırdım. Sola doğru kesme işlemi yapıyorum. İkisini beraber kestim ve son ilmeğim. Modelimin arka yüzündeyim. Son sırasındayım. İlmeklerimizi ters öreceğiz. Burada artırdığımız ilmeği de ters örüyorum. Örmeden aldığım ilmeği de ters örüyorum. Ters örgü. Ve kenar ilmeğimiz. Bir modelimizi tamamladık. Dilerseniz modelimizi bir kere daha kuralım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Sırasına gelen bütün ilmeklerimi düz örüyorum. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 tane ilmeğim düz. Sırasına gelen 2 tane ilmeğim ters, alt sırada yaptığımız gibi. Bir tane örmeden alıyorum. Tekrar 1, 2 tane ilmeğim ters ve sırasına gelen ilmeklerim düz. 1, bütün ilmeklerimizin sonunda da düz ördük. Modelimin arka sırasında tersinde işlemimiz her zaman ters örgü öreceğiz. Burada bir işlemimiz yok.
Bu sırada şekil veriyoruz. İkisini bir kesiyoruz. İkisini bir kesiyoruz. Düz örüyoruz ve artırma işlemi yapıyoruz. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi ilmeklerimin yönünü değiştiriyorum. Şöyle yönlerini çevirdim. İç kısmından dışa doğru kesiyorum. Bir tane artırıyorum. Bir düz örüyorum. Bir artırıyorum. Bu iki ilmeğimin ikisini de sola doğru kesiyorum. İki tane ilmeğim ters. Bir, iki ilmek ters ördüm. Bir ilmek örmeden aldım. İki ilmek ters ördüm. Ve tekrar kesme işlemine geldik. İlmeklerimi şöyle yönünü çevirdim. Sağa doğru kesiyorum. Bir artırıyorum. Düz örüyorum. Bir artırıyorum. İkisini beraber sola doğru kestim ve kenar ilmeğim. Modelimin son sırasındayım. İlmeklerimizi ters örerek tamamlıyoruz. Ve modelimizi kurduk. İki tane modelimizi anlatmış olduk. Büyük bir parça üzerinde ördüm, göstermek istiyorum. İstediğiniz lastik modelinin alt kısmına çalışabilirsiniz. Her lastik modeline uyan bir model. Anne yeleklerinde, çeyizlik yeleklerinizde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bu modelimizi şöyle arkasında göstereyim.
Teşekkür ederim izlediğiniz için. Farklı örgü videolarında tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Hoşça kalın.